Bizden selam söyle külfetine.
Bir neşeyi güldür gül, bir neşeyi güldür gül, bir neşeyi güldür gül, bir neşeyi güldür gül.
Hayır, şey,
Allah gibi son dakika.
Güzel paylaştı ya.
Tahtacı Türkmenleri Edremit'in en eski grubudur. Bizler buraya iki dalga halinde geldik. Birincisi Sarı Saltuk'a bağlı Alevi Türkmenler olarak 1300 yılında Karesi Beyliği döneminde geldik. Kaz Dağları'nı bizlere Karesi Bey yurt olarak verdi. Bizans'ın İda Dağı'nı Kaz Dağı yaptık ve Türkleştirdik. Dağa kendi eski inançlarımızdaki kutsal hayvanımız kazın adını verdik. Bizim dağı Türkleştirmemizden sonra dağın bir adı da bizlere izafeten Aptal Dağları oldu. Piri Reis'in 1521 yılındaki haritasında dağı Kaz Dağı olarak geçer. İkinci dalga gelişimiz Fatih döneminde oldu. Fatih'in donanması için kereste biçmeye bizleri dağa çağırdı. Bizler geldik ve kereste üreterek Fatih'in donanmasını oluşturduk. Donanma ile İstanbul fethedildi. Karada yürüyen donanmanın kerestesi bizim atalarımızın elinden çıktı. Sonra Midilli alındı. Bizler 1300 yıllarından beri itibaren dağa kurban kesmekteyiz. 700 yıldır süren gelenek 2020 yılında Covid nedeniyle yasaklandı. 2021 yılında da yasak sürdürüldü. Geçen yıl ise yangınlar bahane edilerek yasak devam etti. Bu yılda aynı gerekçe ile dağa çıkışımız yasaklanıyor. Çamcı ve Hacı Hasanlar köylerimiz Eybek Dağı eteğindeki Kapanca Dedesi'nde, diğer köylerimiz ise Sarı Kız'a çıkıp Kartal Çimen Yaylası'nda yurt kurup Sarı Kız ve babası Cılbak Baba için kurban keserler. Bizler barışçı insanlarız. Dağda 700 yıldan beri hiçbir olay olmamıştır. Bizler kestiği ağaçtan bile helallik isteyen bir toplumuz.
Bugün köylerimizin mezarlıklarında da, mezar taşlarında da kaz ayağı damgaları vardır. Kadın ve kızlarımızın giydiği deyre denilen üç etek entarilerde kaz ayağı şeklindedir. Bizlerin yaşattığı kültür Asya'dan Anadolu'ya uzanan bir kültürdür. Atatürk bir ulusun temeli kültürdür der. Oysa bizlerin bu temel kültürleri yok edilmek istenmektedir. Devletimizin görevi kültürleri yok etmek değil, yaşatmaktır. Bizlere dağ yasaklanır ve kültürümüz eritilirken dağın rant geliri getiren tüm yerleri açıktır. Hasan Boğuldu, talim alanı gibi. Yangın tehlikesi sadece bizlere midir? Dağ turizme açık, inanca yasak mıdır? Dağın endemik bitkileri koruma altına alındı ve bu bitkilerin olduğu yerlere çıkış yasaklandı. Peki bizlerin kültürü endemik değil midir? Yetkililere sesleniyoruz. Yangınları bahane ederek yasakları sürdürüp bu kültürü yok etmeyin. Unutmayın, sizlerin yasakları asıl gönüllerdeki yangınları büyütüyor. Her yasağınız gönül yangınına körük oluyor. Bizler devletimize bağlı insanlarız. Bizleri devletimize karşı kırgın hale getirmeyin. Lütfen sesimizi duyun. Teşekkür ederiz.
Ali sevmeyen.